Bu eğitimde MEXC Kripto borsasında kopya ticaret özelliği ile nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. MEXC'de kopya ticarete başlamadan önce bu videonun altına gidip yeni bir hesap oluşturmak için ilk bağlantıya tıklamanızı öneririm. Çünkü o bağlantı ile tam olarak bu sayfaya ulaşacaksınız ve bu sayfada topluluğumuz için özel olarak sunulan yirmi bin dolar bonusu alacaksınız. Bu bonustan yararlanmak istiyorsanız video açıklamasındaki ilk bağlantıya tıklayın ve ardından burada mevcut olan tüm bonusları görebilirsiniz. Bunlar yirmi bin dolara kadar. Bunu değerlendirmek istiyorsanız bu videonun altındaki bağlantı ile yeni bir hesap oluşturun. MEXC'de kopya ticarete başlamadan önce, önce fonları spot cüzdanımıza göndermeliyiz. Eğer başka bir yerde fonlarınız varsa cüzdanınıza gidin, ardından burada genel görünüme tıklayın ve sağ tarafta transfere tıklayın. Şimdi fonlarımı vadeli işlemler cüzdanından transfer edeceğim. Bu değişim simgesine tıklayın. Şimdi fonları vadeli işlemlerden spot'a göndereceğim. U S D T göndereceğim. Kripto paranın U S D T olduğundan emin olun çünkü MEXC'de kopya ticaret için bunu kullanacağız. Spot cüzdanımızı finanse ettiğimizden kopya ticarete başlayabiliriz. Sol üst köşedeki vadeli işlemlere gidin ve ardından kopya ticarete tıklayın. Şimdi MEXC kopya ticaret panelindeyiz. Artık traderları analiz edebilir ve kopyalamak istediğimiz en iyi trader'ı arayabiliriz. Birçok bölüm var. Öncelikle burada genel bölüm, ardından en yüksek R O I'ye sahip traderları arayabiliriz. Bu da en yüksek yüzdelik kazancı ifade eder. Ardından en yüksek P N L'ye sahip traderları arayabiliriz. Bu da dolar değeri açısından kazancı ifade eder. Son olarak en fazla takipçisi olan traderları arayabiliriz. Burada en yüksek P N L'ye sahip trader ile başlayalım. Son yedi günde neredeyse bir milyon dolar kazandığını görebiliyoruz. Bu inanılmaz. Şimdi buna tıklayalım ve performansını analiz edebiliriz. Kazanma oranının aslında negatif olduğunu görebiliyoruz. yüz yetmiş dört ticareti kazandı ve üç yüz ticareti kaybetti. Ancak P N L oranının iki nokta iki olduğunu görebiliyoruz. Bu da kazançlarının kayıplarından önemli ölçüde daha büyük olduğu anlamına geliyor. Bu son yedi günde neredeyse bir milyon dolarlık toplam bir kar sağlıyor. Bu inanılmaz. Sağ tarafta çok istikrarlı ve güvenilir görünen doğruluk eğrisini de görebilirsiniz. Şimdi örneğin burada son otuz veya doksan güne de bakabiliriz ve aşağı kaydırdığımızda genel olarak çok güzel görünen bir özkaynak eğrisine sahip olduğunu görebiliyoruz. Günlük performansı görebiliyoruz ve kaybettiği günlerin nispeten küçük, kazandığı günlerin ise çok daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Bu genel olarak bu yatırımcının kayıplarını hızlı bir şekilde kestiğinin çok iyi bir göstergesi. Son olarak burada takipçi P N L'ye bakabiliriz.
Bu kesinlikle çok iyi görünüyor. Takipçileri burada çok para kazandı. Hangi ticaret çiftlerini işlem yaptığını görebiliriz, dağılıma bakabiliriz. Örneğin Solana'yı yüzde yirmi iki oranında, Doge'yi yüzde on oranında, Ethereum'u ise yüzde on oranında işlem yaptı. Bu nedenle genellikle daha büyük paralarla işlem yaptığını kesinlikle söyleyebiliriz ki bu da iyi bir durumdur çünkü daha büyük paraların genellikle daha iyi likiditesi vardır ve bu nedenle çok daha iyi emir yürütme sağlarız. Genel olarak bu yatırımcı çok iyi görünüyor ve şimdi bu yatırımcıyı gerçekten kopyalamak istiyorum. Bu sayfanın sağ üst kısmında kopyala ticaret butonuna tıklayalım. Şimdi birkaç farklı ayar var. Önce oranlarla başlayalım. Akıllı oran ve sabit oran var. Akıllı oran, lider yatırımcının kullandığı tam aynı oranı kullanır. Yani eğer lider yatırımcı yüz bin dolarla işlem yapıyorsa ve on bin dolarlık bir pozisyon açıyorsa bu onun portföyünün yüzde onu demektir. Şimdi eğer bu yatırımcıyı bir bin dolarla takip ederseniz yüz dolarlık bir işlem açacaksınız çünkü bu sizin portföyünüzün yüzde onu. Yani ne kadar yüzde kullanırsa kullansın siz de aynı yüzdeyi kullanacaksınız. Eğer portföyünün yüzde beşi ile bir işlem açıyorsa sizin hesabınız da portföyünüzün yüzde beşi ile bir işlem açacaktır. Ancak bu oranı sabit oran ile de değiştirebilirsiniz. Örneğin kopya yatırımcının kullandığı miktarın sadece yüzde sıfır nokta beşini kullanmak istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yani eğer lider yatırımcı yüzde bir kullanıyorsa ve siz sabit oran olarak yüzde sıfır nokta beş kullanıyorsanız aslında sadece yüzde sıfır nokta beş kullanmış olacaksınız. Alternatif olarak bunu beş olarak ayarlayabilirsiniz. Yani eğer lider trader şimdi portföyünün yüzde birini kullanıyorsa siz şimdi portföyünüzün yüzde beşini kullanacaksınız. Yani bu her zaman lider trader'ın kullandığı oranın katlarını kullanmak demektir. Bunu önermem çünkü bu genellikle daha risklidir. Bu yüzden akıllı orana bağlı kalacağım. Alternatif olarak her bir ticaret için aynı miktarı kullanan sabit miktarı da kullanabilirsiniz. Öncelikle ne kadar koymak istediğinize karar verebilirsiniz. Örneğin yüz. Şimdi lider trader'ın pozisyonu ne kadar büyük olursa olsun her bir bireysel ticarete ne kadar koymak istediğinize karar verebilirsiniz. Her zaman on ile gireceksiniz. Ayrıca örneğin bir U S D T'lik zarar durdurma emri de ekleyebilirsiniz. Böylece fiyat size karşı giderse bir U S D T'de ticaretinizi kapatacaksınız. Alternatif olarak yüzde kullanabilirsiniz. Bu, fiyat size karşı yüzde bir hareket ederse pozisyonunuzu kapatacağınız anlamına gelir. Ancak daha önce söylediğim gibi akıllı orana bağlı kalacağım çünkü bunun en iyi seçenek olduğunu düşünüyorum. Bu, lider trader'ın pozisyonunu ve genel stratejisini tam olarak kopyalamamızı sağlayacak. Bu yüzden burada yüz dolar koymayacağım. Zarar durdurma emri koymayacağım. Zarar durdurma emrini lider trader'dan alacağım. Yani lider trader zarar durdurma emri koyduğunda ben de tam aynı zarar durdurma emrini kullanacağım.
Şimdi daha gelişmiş ayarlarımız da var. Sağ tarafta burada trader tasfiye ayarlarımız var. Ve ben kapatmak için takip kullanıyorum. Bunu da yapmanızı öneririm çünkü tekrar eğer lider trader tasfiye edilirse genellikle siz de tasfiye olursunuz. Eğer tasfiye edilmezseniz bu sizin için iyidir. Ama ticaretten çıkmak isteyebilirsiniz. O yüzden kapatmak için takip butonuna tıklayalım. Ayrıca oldukça gelişmiş daha fazla ayarımız var. Örneğin risk kontrol ayarları, bir kar al ve zarar durdurma emri ekleyebilirsiniz ki ben de bunu yapmayacağım. Lider trader'dan tam aynı ayarları alacağım ve bunu açık bırakacağım. Ama eğer bir kar al ve zarar durdurma emri eklemek isterseniz bunu burada yapabilirsiniz. Ama tekrar ben bunu yapmıyorum. Sonra marj modunu da kullanabilirsiniz. Örneğin çapraz ve izole. Yine burada ticareti takip etmeyi seçeceğim. Tam olarak aynı ayarları ve marj ayarlarını burada kullanacağım. Ayrıca bunu varsayılan ayarlarda bırakın. Ama eğer varsa, farklı bir stratejiniz varsa buradaki her şeyi kesinlikle değiştirebilirsiniz. Son olarak kaldıraç ve kayma ayarlarını kullanabilirsiniz. Örneğin burada kaldıraç oranını özelleştirilmiş bir çarpan olarak ayarlayabiliriz. Her bir işlem için yalnızca bir veya iki kat kaldıraç kullanacağız. Bu durumda yine trader ile aynı ayarları burada kullanacağım. Ama genel olarak bunu daha düşük bir miktara ayarlarsanız daha güvenli olur ama aynı zamanda daha az kar elde edersiniz. Ancak trader çok para kaybederse siz daha az kaybedersiniz. Tamam, bu durumun sonucu kesinlikle değiştireceğini unutmayın. Ayrıca ticaret yapmak istediğimiz varlıkları da değiştirebiliriz. Örneğin yalnızca B T C ve E T H'yi seçebiliriz veya hepsine tıklayabiliriz. İşte bu kadar. Ardından bir sonraki adıma geçebiliriz. Burada genel görünümü tekrar görebilirsiniz, her şeyi gözden geçirebilirsiniz ve ardından göndere tıklıyoruz. Artık bir kopya ticareti başlatmayı başarıyla tamamladık. Bazı ayarları düzenlemek veya trader'ı tamamen takip etmeyi bırakmak isterseniz vadeli işlemler hesabınıza gidebilir ve kopya ticarete tıklayabilirsiniz ve burada görebiliriz, buna tıklayabiliriz, simgemiz burada. Sağ tarafta her şeyi düzenleyebiliriz, böylece ayarları değiştirebilir, daha fazla marj ekleyebiliriz. Alternatif olarak sağ tarafta takipten çıka tıklayarak bu trader'ı takipten çıkabilirsiniz, bunu onaylayın. Ve şimdi bu trader'ı başarıyla takipten çıkardık. MEXC'de kopya ticarete başlamak istiyorsanız videonun açıklamasındaki bağlantıyla yeni bir hesap oluşturmanızı şiddetle tavsiye ederim. O bağlantıyı kullanarak yeni bir hesap oluşturduğunuzda MEXC'de yirmi bin U S D'yi aşan en iyi bonus için uygun olacaksınız. Bu sayfada her şeyin açıklandığını görebilirsiniz. İlk etkinlikte yüz dolar, ikinci etkinlikte ise yirmi bin dolar talep edebilirsiniz. Bu yalnızca bu videonun altındaki bağlantıya tıklayan kullanıcılar içindir. Çünkü bu özel bir topluluk etkinliğidir. Bu fırsatı değerlendirmenizi ve MEXC'de muhteşem bir bonusla ticarete başlamanızı şiddetle tavsiye ederim.